Ya çok hızlı geçti aslında yani 30 bölüm.
Evet.
30 bölüm çok ya, 30 hafta demek yani baktığında, evet, yani bu böyle ne ara geçti ya <laughs> hakikaten çok çabuk geçti.
30 hafta. <laughs>
Mesela bu programı izleyen birisi çok farklı bakabilir bazı mevzulara.
Hı hı.
Yarın o da bize onu öğretir. Bu işler zaten böyle gider.
Tam Bilmiyorum'un 30 bölümünün tamamı Gemi TV'deki Tam Bilmiyorum oynatma listesinde mevcut. Yasin'in kitabını aldıktan sonra <laughs> Tam Bilmiyorum oynatma listesine girerek 30 bölümün tamamını oradan ulaşabilirsiniz.
<laughs> Tabii. Kitabı alın.
Değerli izleyenlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tam Bilmiyorum final bölümüyle karşınızdayız, huzurlarınızdayız. Ben Deniz Mücahit Akbal. Evet, her başlayan biter demişler. Tam Bilmiyorum da yaklaşık 30 hafta önce başladı ve bugün final yapıyor. Final bölümünde yine Yasin Taçar'la beraberiz. Yasin hoş geldin, sefalar geldin.
Hoş bulduk.
Programa başlarken ben Süleyman'a bir teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Evet, evet,
Süleyman Arif Çelik, yani bu programın aslında asıl konuşmacısı, katılımcısı, moderatörü kendisiydi. Son 2-3 haftadır bizimle olamadı farklı sebeplerden dolayı. Kendisine burada huzurlarınızda bir teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Hem onun için güzel bir tecrübe oldu, hem beraber bir yol arkadaşlığı yapmış oldunuz onunla da.
evet. Tabii yani. Ve Süleyman'ın olmayacağını bilmiyorduk finalde.
Evet. <laughs> Değil mi?
Zuhurat.
Yani Süleyman da olmayacağını o da bilmiyordu hakikaten.
O da bilmiyordu.
Gerçi biz <laughs> İnşallah.
Nazarı değmez inşallah.
Gerçi biz ilk bölüme de herhalde beraber başlamıştık değil mi?
Biz beraber başladık, evet.
Beraber başladık. Yine evet, bulunmuş oldum yani.
Sen başta ve sonda geldin. Tabii. Arada yoksun.
Eyvallah. Evet, tekrar Süleyman'a teşekkür ederim. İnşallah yeni projeler diyelim, yeni vesileler, başka vesilelerle yine bu ekranlarda olmaya devam edecek Süleyman. Diyelim ve final bölümü, son bölüm Yasin 30 hafta.
Evet.
Nasıl geçti senin için? Böyle bir bu bölüm böyle bir konuşalım, muhabbet edelim.
Bu bölüm sohbet. Yani benim için nasıl geçti? Ya çok hızlı geçti aslında yani 30 bölüm.
Evet.
30 bölüm çok ya, 30 hafta demek yani baktığında, evet, yani bu böyle ne ara geçti ya <laughs> hakikaten çok çabuk geçti.
30 hafta. <laughs>
Ve ya şöyle, ben hep böyle şey düşünürüm. Şimdi atölye falan yapıyorduk biz. Orada da onu düşünürdüm yani. Ya totale vurunca az zaman değil bunlar, tamam mı?
Evet.
Şimdi mesela 20 dakikadan bile alsak ya bir insanın ciddi bir zamanını, mesela bu programın her bölümünü izlediyse bir insan, bu çok büyük bir vebal.
Hı hı.
Yani o yüzden bu böyle şeylere başlarken insan rahat oluyor da biteceği zaman biraz gergin hissediyor.
Hı hı.
Bende o olur her zaman. Yani bizi izleyen herkes hakkını helal etsin. Yani 30 bölümü de izlediyse bir insan hayatından ciddi bir süreyi bize vermiş demek yani.
Kesinlikle haklarınızı helal edin yani. Evet.
Biz bunu hak ediyor muyuz? Meçhul yani. Hani o yüzden Bunun değmiş olması lazım.
Kesinlikle.
Bunun ciddi bir vebali var, hesabı var yani bu işlerin. O yüzden inşallah, inşallah değmiştir. Yani böyle tam bilmiyorum dedik, 30 bölüm sürdü.
İnşallah.
Hani o da şey yani isimle biraz tezat oldu.
Evet. Evet.
Bundan sonra o yüzden bitirdik burada.
<laughs> Yani aslında başlarken konuştuğumuz şey aklıma geldi şimdi sen öyle deyince.
Biraz bilince. <laughs>
İddiasız bir program olacağını söylemiştik bir programın.
Evet.
Tam bilmediğimiz, yani bir şeyleri tam bilebiliyor muyuz diye hatta böyle kendimizce birkaç mevzuyu da dile getirmiştik.
Hı hı.
Yani burada biz kendimizce yorumladık aslında bütün mevzuları kendimizce yorumladık. Bildiğimiz kadarıyla bir şeyleri aktarmaya çalıştık.
Hı hı.
O yüzden hani kimsenin böyle tavuğuna kış demek değildi maksat.
Yok.
Onu da belirtmek gerekiyor yani.
Tabii. Değildi. Ben hani daha önce de demiştim. Yine diyeyim. Çünkü böyle bazen hani oluyor yani ara böyle diyaloglar gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi böyle tasavvuf çok ciddi bir alan olduğu için.
Hı hı.
Şimdi sen işin tamamen içindesin zaten.
Estağfurullah.
Çok ciddi bir alan olduğu için insanlarda farklı bir şey olabiliyor. Yani böyle bir ön yargı veya ya ön yargı demeyeyim, yanlış olur da yani aslında lütfediyorlar. Ali Cenaplık da gösteriyorlar da böyle olduğumuzdan farklı yere koyuyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu ben kendi adıma herhangi biri benim ciddi bir eğitimim yok. Yani ben ilahiyat okumadım, yüksek lisans yapmadım.
Estağfurullah.
Yani iletişim mezunuyum, yüksek lisans falan şey yapmadık yani öyle bir hani tasavvuf üzerine ciddi bir çalışmam aslında benim yok. İşte diyelim liseyi İmam Hatip okumadım, medreseye gitmedim.
Ama şeydi, geçen hafta bu işlerin böyle matematiği olmadığını konuşmuştuk.
İşte o ayrı. <laughs> Şimdi hani o ayrı tabii yani ama hani mesela zahiren ciddi öyle bir eğitim almadım yani.
<laughs> Eyvallah.
Yaşımız falan zaten ortada. Mesela söyleyeyim 31 yaşındayım ben.
Hı hı.
94'lü biriyim ben. Hani tam bilmiyorum aslında tam o yüzden bize uyuyordu. Yani biz böyle niye iddiasızdık ya bir de bu yüzden iddiasızdık.
Hı hı.
Yani şimdi bir hoca falan değiliz biz. Bizim öyle bir ünvanımız yok. Bir dediğim gibi yani bir tedrisattan öyle şey anlamda geçmedik. O yüzden aslında yani kendi yolculuğumuz yani bizim kendi merak ettiğimiz, kendi konuştuğumuz konuları çay ocağında konuşup bir de hani buraya gelip konuşmak gibi bir şeydi aslında yaptığımız.
Hı hı. Evet.
Bu program bence o yüzden güzel oldu. Yani eğer mesela biraz samimiyet falan geçtiyse onun nedeni muhtemelen budur.
Evet, elhamdülillah. Eyvallah.
Çünkü izleyenle biz aynıyız yani. Bir hocayı izlemek farklı bir şey. Yani ona zaten izlerken bile hürmet, yani yatarak bir hocayı dinlemezsin bak mesela.
Evet. Evet.
Dizi izlersin ama değil mi yani hani ben öyleyim yani böyle bazı takip ettiğim mesela programlar var. Ya izlerken bile bir ciddi izliyorsun hani böyle.
Evet. Bir derlenip toparlanıyorsun değil mi?
Tabii yani böyle bir bilgisayardan izlemen önemli değil yani işte. Farklı bir noktada, farklı bir mertebede falan. Bizimki hakikaten muhabbetti. Finali o yüzden böyle yapmak da bence güzel oldu. İşte sen, ben, Süleyman.
Hı.
Bir bölüm bir Murat geldi.
Mustafa Murat geldi, evet.
Evet yani
Mustafa Murat da tabii dümendeler şu anda.
dümendeler evet. Buraya da geldi bir dümen çevirdi gitti o. Bir göründü gitti.
Dümen çevirdi, göründü gitti yani, evet. Yani tabii burada 30 bölüm aslında dediğin gibi yani ciddi bir vakit, ciddi bir hak, hukuk riayeti söz konusu vesaire.
Hı hı.
Ama yani burada da bir şekilde bir yaraya merhem olacak pek çok mevzu dile getirilmeye çalışıldı aslında.
Burada dediğin gibi kendi tecrübemiz dedin ama mesela tasavvufi eserlere falan da baktığımızda sadece bir örnek vereceğim.
Hı.
Hani son bölüm burada biraz muhabbet edelim istiyorum tabii.
Tabii muhabbet ediyoruz tabii.
Ama tasavvufi eserlere, böyle tabakat eserlerine falan baktığımızda şunu görürüz zaten. Müellif ya kendi tecrübesini ya büyüklerinin tecrübesini aktarır hep.
Evet.
Bizim de maksadımız biraz buydu yani.
Tabii, tabii.
Hani ya kendi tecrübemizden biraz bir şeyler katmaya çalıştık ya da işte büyüklerin tecrübesini burada Gemi TV aracılığıyla evet.
Aktarım yaptık yani. Tabii. Biz yoksa Orhan Gencebay bölümünde dedi ki dilenci muhabbeti.
Evet.
Ben tam oyum aslında. Yani ben hakikaten bunu çok samimi söylüyorum. Böyle hanıma da ben bunu konuşurum.
Evet.
Tamam mı? Kendi kendime de böyle fark ettiğim olur. Benim gençliğim dilencilikle geçti yani. Öyle geçiyor. Türbe türbe gezdik işte yani.
Eyvallah.
Ben mesela bir beldeye gittiysem bugüne kadar hep oradaki bir Allah dostunu ziyaret için gittim hep ve genel ortak yönleri hepsinin ölü olmalarıydı. Yani böyle diri bulmak çok zor. Yani hep türbeye mesela Konya'ya ben Konya'yı çok severim. Yani hani İstanbul'dan sonra Türkiye'de bence en güzel yer Konya.
Evet. Hı hı.
Balıkesirliyim de onu katmıyorum yani. Balıkesir ayrı benim için de. Elhamdülillah Balıkesirliyiz, o ayrı. Ama hani mesela Konya'yı niye çok seviyorum? Hakikaten en büyük nedeni işte mesela Mevlana'nın olması, Konevi'nin olması. Burada da hani bitirirken çok tartışılan bir konudur türbe ziyareti ya malum.
Hı hı.
Yani bu Allah dostlarını ziyaret etmek önemlidir. Yani bu şeylerde insanoğlu bir şekilde benliğini kırmak zorunda. Bu Allah dostları da bir yerde böyle bir ihsandır, imkandır. Hiçbir şey olmasa sana Allah hatırlatır. Yani oraya gittiğinde onun iki sözünü okursun, iki dua edersin. Hani Allah hatırlatır. Aslında bizim yaptığımız burada hatırlatmak yani.
Hı hı.
Hani bir şeylerde hatırlatmak, farklı bir bakış da olabilir düşüncesini vermek. Yani hani bir farklı bakış açısı kazandırmak değil. O hadsizlik olur ama mesela Orhan Gencebay bölümünde demiştik. Çekme amacımız bizim oydu. Yani hani bir şeye farklı bakabiliriz. Yani bunu gösterebilirsek mesela bu programı izleyen birisi çok farklı bakabilir bazı mevzulara.
Hı hı.
Yarın o da bize onu öğretir. Bu işler zaten böyle gider. Karşılıklıdır. Yani insan ilişkileri karşılıklıdır. Bu böyle şey değildir. Yani hani bir insan hayatı boyunca haksızlığa uğradığını söylüyorsa o insan haksız bir insandır. <laughs> Tamam mı? Yani mağdur değildir yani. Mesela hani çok haksızlığa uğramış. Yani bu garibim çok çekti. Hani şey ayrı, zulüm ayrı bir şey.
Hı hı.
Hani böyle hemen şey benim böyle şeyler artık aklımıza Filistin falan geliyor yani.
Evet.
Bu çok ayrı bir olay. Dediğim benim gündelik hayatta insani ilişki bu tiplerden her zaman olur. Her çay ortamında mesela bir kişi vardır ya böyle. Yani mesela adam ya hayatı boyunca haksızlığa uğramıştır. Yani hep anlatır. Ne oldu? Mesela haksızlığa uğramıştır. Yani şimdi düşün yani hani diyelim akrabalardan yana yüzü gülmedi. İşte evlilik için yola çıktığı kişilerden yana yüzü gülmedi. Hani bir kötü evlilik demiyorum. Yani hani niye evlenemedin? Ya işte şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Bu sende problem. Tamam mı? Yani iş güç mesela. Çok fazla iş değiştirmiş. Yani niye? Şunda şöyle problem vardı. Bunda bir problem sendedir.
Hı hı.
Aslında bu tam bilmiyorum da mesela isim benim o yüzden çok hoşuma gitmişti. Yani insanoğlu yaşarken bu tasavvuftan bağımsız, yani tasavvuf çok fazla içinde olmayabilirsin. Bu önemli bir şey değil ama yaşarken bir insan kendine merkeze almalı. Yani şöyle bakmamız gerekiyor. Ben merkezdeyim ama sanki ben değilim de gölgem ortadaymış gibi. Yani bana bağlı her şey evet. Yani aynı mesela gölgeni düşün. Sen ne yaparsan gölgen onu yapıyor yani. Aynı şey. Hayat aynı şeydir. İnsani ilişkiler öyledir. Mesela bir insanı herkes çok seviyorsa o herkesi çok seviyordur çünkü.
Hı hı.
Mesela uç bir şey söyleyeyim. Yani adam genel diyelim insanları kötülüyor, eleştiriyor, rahatsız, sevmiyor falan. Ve işte diyelim ki bu insan istidadında istediği noktaya gelemedi. Yani insanlar bunun istidadın hakkını vermiyorlar, başarısız. Mesela bu karşılıklı bir ilişkidir.
Evet.
Seni kimse sevmez kardeşim. Yani o insan senin onu kötülediğini bilmez mesela. Hani buna böyle seküler bilim enerji diyebilir.
Hı hı.
Tamam, hiç fark etmez. Enerji diyelim. Yani senin hakikaten doğaya saldığın bir enerji var. O kadar basit değil sadece. Yani o böyle işin çok yüzeysel anlatımı oluyor.
Evet.
Bir de hani Muhammedi tedrisat olmadığı için genelde bir yerde çuvallıyorlar.
Hı.
O yüzden onlara çok dalmamak lazım da. Hani sen bir ayna örneği vermiştin geçen bölüm. Bu böyle bir şey.
Evet.
Yani bir ayna şeyi var. O yüzden aslında 30 bölümde ne yapmak istedik? Aslında bu benim kendi adıma hani ben hayatta bunu fark ettim.
Evet.
O yüzden bunu aslında söylemek istedim. Bir tek yaptığım bu yani.
Evet.
Diğer mevzular, şunlar bunlar hepsi buraya hizmet ediyor yani.
Peki çok stratejik, çok kritik bir soru soracağım sana.
Ha, evet, hadi sor. Ben cevaplarım.
<laughs> Şimdi 30 bölüm. İbadetler eksik. Allah'la aramız nasıl iyi tutacağızla başladık.
Evet.
Sonra işte antidepresan mı, tasavvuf mu, modern psikoloji mi, tasavvuf mu filan diye çektik.
Hmm,
Devam etti gitti sonra böyle işte az konuşmak, çok susmakla alakalı çektik.
susmak.
İşte sihir, büyü mevzularına girdiniz.
Evet.
İşte Orhan Gencebay çektik. İşte geçen hafta Seyr-i Sülûk'u konuştuk. Ondan sonra aklını kiraya vermeklik mevzusu mu bu, bir şeyhe intisap etmeyi konuştuk.
Hı hı.
Şu an aklıma böyle düşündükçe aklıma getirmeye çalışıyorum.
Şataatları konuştuk. Dizileri konuştuk.
Şatahatları konuştuk. Diziler işte bugün tasavvufla ilgili.
İmtihan üzerine konuştuk.
Evet, imtihan üzerine konuşuldu. Ondan sonra ölüm üzerine bu programda mesela bir tasavvuf propagandası mı yapılıyor?
Ölüm üzerine konuştuk.
Bunu konuşmuştuk.
Evet, evet, evet.
Şu an hatırlıyorum.
Son bölüm yaptık kardeşim, <laughs> itiraf edeyim.
Evet. <laughs> Evet. 30 bölüm.
Evet.
En keyif aldığım bölüm hangisiydi?
Aa, Orhan'dı ya.
Orhan mıydı?
Orhan'dı ama Orhan çünkü benim o konuşurken hep şarkı çaldı ya, müzik dinledim ben orada.
<laughs> Evet.
Şöyle tabii tabii.
Arkada müzik sekmesi açıktı yani.
Yani konuşmaktan en keyif aldım. İmtihan konusunu konuşmaktan keyif aldım.
Hmm.
Hatta şöyle yani o kadar keyif almışım ki asıl söylemek istediklerimi falan söylememişim. Onu sonra fark ettim, unutmuşum.
Hmm.
Ölümü konuşmayı sevdim. Ben ölümü konuşmayı severim.
Hmm.
Şeyi de severim yani.
İşte bu ama şey aklıma gelmiyor. Cenaze namazı kılıyoruz, ölüyü yatırdığımız yer vardı ya.
Taşı mı diyorsun?
Ha, taş taş.
Teneşir.
Heh, teneşir.
Hı hı.
Mesela çok severim ben teneşirleri. Böyle biz caminin avlusunda teneşir görmeyi çok severim yani.
Hı hı.
Yanına giderim, otururum, düşünürüm orada, uzanırım falan. Ölümü severim yani ölümü konuşmayı sevdim. İlk o günahlar çok bölümünü konuşmayı sevmiştim.
Hı hı.
Mesela diziyi sevmemiştim. Madem muhabbet <laughs> ediyoruz.
Onu soracaktım şimdi. En sevmedikleriniz o, yani sevmediğin derken böyle seni sarmayan.
Tabii onu da konuşalım. Sarmayan diziydi mesela tabii.
Konuşup sonra izledin mi bu arada programları yayınlanınca?
İzledim. Diziyi izlemedim mesela.
Diziyi izlemedin mi?
Evet.
Hı.
Onu izlemedim bak şimdi fark ettim izlemediğimi. Genelini izledim. Ya bir iki bölüm izlemediğim oldu.
Hı.
Yani bazen kalıyor yani böyle şey oldu çünkü.
Evet.
Çok il dışı falan yaptığım dönemler oldu. Orada kaldı da.
Dümeni takip ediyor musun?
Dümeni de takip ediyorum ama hepsini izlemedim onun da. Hepsini izleyemiyorum ya.
Evet.
Diziyi konuşmayı evet. Ya şöyle çünkü çok fazla benle alakalı bir şey ya. Çok fazla önemsediğim bir konu olmadığı için ama önemsenen bir konu.
Hı
O yüzden hani konuşmak istedim. Genel bir şekilde gündem olan konular bunlar.
hı.
Ama hani kendi içimde çok büyük bir mesela arka sokaklarda tarikat olayı gündem oldu.
Hı hı.
Şimdi çok sinirlendi insanlar falan. Mesela ben de tweet attım yani ama hani tweet attığım kadar büyük bir şey yoktu içimde hani.
Hı hı.
O böyle bir evet somut bir tepki vermek için ben de tweet attım mesela ama yani gördüm ki yani 3 dakika düşünmemişimdir mesela üzerine hani çok da önemsemedim o yüzden.
Evet.
Onun dışında sıkıldığım konu olmadı ya. Genel sevdim.
Hı.
Ben tasavvuf konuşmayı severim.
Evet.
Mesela edebiyat olsaydı sıkılabilirdim yani. Ama edebiyatla konuşuyoruz. O ayrı.
Yo ama hakikaten yani ben de bu programın bir izleyicisiydim. Yani sıkı izleyicilerinizden biri de bendim hakikaten.
<laughs> Eyvallah.
30 bölümün tamamını izledim. Hatta her bölümü birer kereden fazla izledim muhtemelen. Çünkü <laughs> hani yayına girme süreci falan da böyle malum.
Çok güzel değil mi? Tabii.
O yüzden hakikaten ben de çok keyif ala ala izledim. Yani Allah razı olsun. Burada senden de Allah razı olsun.
Ya Allah sizden razı olsun.
Yani izleyicilerimizin huzurunda başta sana teşekkür etmek istiyorum.
Ya eyvallah.
Yani hani Süleyman'la beraber, evet Süleyman da burada çok emek sarf ettiği güzel bir tecrübe edindi filan ama hani Süleyman'a da şey olmasın tabii ki ama tırnak içinde söyleyelim. Başrol sendin yani hakikaten.
Yo estağfurullah. Ben de hatta şey diyeyim onu zaten demeyi düşünüyordum da yani bir konu konuşsak da demeyi düşünüyordum.
Allah razı olsun.
Aslında benim teşekkür etmem lazım. Şöyle yani ben tasavvuf hani çalışmalar yaptım ama mesela YouTube'da benim yaptığım ilk işti bu.
Estağfurullah. Hmm.
Yani aslında bu şey tabii yani buna ya siz vesile oldunuz.
Bu tarafı da güzel yani.
Yani aslında hani ben şimdi 2,5 yıl atölye yaptım ama atölye çok dar alanda yapılan bir şey yani işte Zoom üzerinden falan hani diyelim yani orada belli kişilerin katıldığı bir şey veya işte belli yerlerden diyelim işte bir kurumda bir belediyede de yaptığım oldu bir şey ama hani onların hiçbirisi internette yok yani hep böyle dar alanda olan şeylerde.
Estağfurullah. Hı hı. Hı hı.
YouTube'da ilk defa bu program oldu.
Ona siz vesile oldunuz. O yüzden ben teşekkür ederim.
Estağfurullah. Eyvallah.
Yani Allah razı olsun.
Eyvallah, estağfurullah.
Bir de Tüm Yakarışların Kapısında diye bir kitabım çıktı.
Hı?
<laughs> Bu kitabı alın.
<laughs> Evet, evet.
Şöyle kameraya bakıp söyleyeyim.
Ya siz onu da söyle. 6 tane mi kitap oldu şu anda?
<laughs> 6 kitap oldu.
6 kitap var. Yani onları değerli izleyenlerimize de söyleyelim.
Eyvallah.
Yani son kitap Ketebe Yayınlarından çıktı. Ahmet Murat şiirlerine şerhler diye Tüm Yakarışların Kapısında. Hakikaten bir alıp incelemenizi. incelemenizi.
Tabii yani bu programı 1000 kişi izliyor.
<laughs> Evet.
Baskının bitmesi lazımdı <laughs> falan diyeyim böyle.
Evet, ya bu bölüm yayınlandıktan sonra inşallah o ilk baskıyı bitiriyoruz Allah'ın izniyle.
Şey diyeyim, bir makara yapalım dedik, iyice abarttık gibi olacak.
Evet, estağfurullah.
Dümeni çok izlemediğim belli olmuş. Yani öğrenememişim tam.
Tabii dümenin işi tamamen dümen yani.
Dümen çok iyi ama. Bence Dümen'in mesela biz 30 bölüm yaptık ya. Dümen 50-60 bölümde gider yani. Dümen devam etmeli.
Bakalım nasip yani. Dümen gidiyor şu anda. İnşallah onları da yolları bahtları açık olsun diyelim.
Amin. Ya kanalın da öyle. Ya bu mesela senin şeyin burada diye demiyorum yani. Bu kanal ben sizle hiç görüşmeden önce de mesela Gemi'yi takip ediyordum.
Estağfurullah.
Yani hani ha, şey olabilir tabii, hani biraz alanla alakalı olabilir.
Eyvallah. Hı hı.
Tasavvufla ilgili genel yapılan şeyleri zaten takip ediyoruz. Hani bir şekilde çünkü önümüze düşüyor ya.
Hı hı.
Mesela senin de oluyordur.
Evet.
Hani herkesin haberin olur.
Evet, evet.
Ama hani mesela ilk Instagram'da önüme video düştüğü an mesela ben sayfaya böyle girdiğimde bu sayfa neymiş diye hemen mesela takibi almıştım. Yani en başından beri çok güzel bir iş yapıyorsunuz siz.
Hı hı.
Hani Allah razı olsun, biz de bunun içinde yer aldık.
Tamam.
O yüzden ben çok mutluyum yani. Ama genel olarak bu kanalın mesela devam etmesi lazım. Benle başka program olur olmaz hani bir şeyler konuşuyoruz ama mesela diyeyim olmadı.
İnşallah.
Hiç bu önemli değil. Yani bu kanalın bu şekilde devam etmesi lazım.
İnşallah.
Çünkü sizin işte büyük o hocalarla yaptığınız konsept, o programlar falan.
Hı hı.
Ben mesela çok istifade ettim. Onlardan istifade eden çok insan tanıdım. Bizi konuşurken çünkü söylenir yani.
Eyvallah.
O yüzden abi güzel iş yapıyorsunuz. YouTube gibi yerlerde bu tarz işleri yapmak önemli. Ben mesela arada böyle konuşuruz. Biraz gevezelik yapalım son bölüm.
Estağfurullah.
Mesela sosyal medya kullanmalı mıyız, kullanmamalıyız? Benim mesela en şey kullanma nedenim çok sevmem <laughs> falan diye.
<laughs>
Ya herhangi bir mevzuda orada bunu demeli yani hani bir konuyla ilgili mesela ırkçılık en çok söyleyeyim yani.
Evet, evet.
Diyelim mesela Suriyeli mevzusu beni Twitter'da tutan en önemli baş mevzuların belki ilki olabilir hakikaten.
Hı hı.
Yani çünkü sosyal medyada propaganda çok dönüyor ya. Ya diyordum hani karınca misali en azından bir tarafta olduğumuzu gösterelim diye falan önemsiyordum.
Eyvallah, eyvallah.
O yüzden YouTube'da da hani YouTuber denince mesela YouTube içerik üreticisi falan denince bak dikkat et, akla genelde ya mizahi bir şey gelir ya da çok bilimsel şeyler gelir.
Hı hı. Hı hı.
Hani evrim ağacı gelir falan mesela veya işte politik diyelim ama mesela tasavvuf gelmez yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Yok burada bu.
Niye gelmesin ya da değil mi mesela?
Hı. Tabii yani gelmeli yani.
Yani asıl evet.
Hani peygamberimizin hadisi var ya, yani yolun dar köşesine sıkıştırın, bu demek zaten.
Evet.
Yani her işi yap yani hakkını sen hakla yap.
Eyvallah.
Demek o yüzden Hani Allah muvaffak etsin, kolaylaştırsın, çok bereketli işler yaptırsın inşallah.
Evet. Hepimizin işlerini inşallah. Evet, değerli izleyenlerimiz, sizlere de böyle yavaş yavaş veda edelim, kapatalım programımızı.
Dua edelim.
Tam Bilmiyorum'un 30 bölümünün tamamı Gemi TV'deki Tam Bilmiyorum oynatma listesinde mevcut. Yasin'in kitabını aldıktan sonra <laughs> Tam Bilmiyorum oynatma listesine girerek 30 bölümün tamamını oradan ulaşabilirsiniz.
<laughs> Tabii. Kitabı alın.
Teşekkürün birini de sizlere göndermiş olalım buradan. Allah razı olsun. Yani 30 bölüm boyunca bizlere eşlik ettiniz. Yasin'e ve Süleyman'a eşlik ettiniz. Allah sizlerden razı olsun. Teşekkür ediyoruz sizlere. Yasin, son olarak söylemek istediğim bir şey varsa izleyenlerimize onu iletebilirsin.
Tabii.
Sonra kapatalım programı.
Yani hakkınızı helal edin.
Eyvallah.
Öyle.
Sürçülisan ettiysek hakikaten affola.
Tabii.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Çok konuşan insan illa hataya düşer.
Muhakkak.
Hani düşmüşüzdür, yanlış üslup kullanmışızdır. Bunların hepsi olabilir. Hata bize yakışır yani. Biz beşer olduğumuz için yakışır derken hani normaldir.
Evet.
O yüzden hürmet, büyüklük bağışlamaktan hakkınızı helal edin. Yani öyle böyle vakit ayırdınız.
Eyvallah.
O yüzden Allah'a emanet olun diyelim.
Eyvallah. Peki. İnşallah başka vesilelerle görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.